Arkadaşlar ben bugün sizlerle split yani bölünmüş oynayacağız. Arkadaşlar oyunu çözdüm siz yokken. Bak Y tuşuna basınca alıyorsunuz. X tuşuna basınca da yok, tekrar Y'ye basınca diğerine geçiyorsunuz. X tuşunu bilmiyorum. Herhalde etkileşim. Ama B tuşu birleştiriyor sizi. Tamam. Aparatı böl. Evet. Onu nasıl çıkacağım lan ben buradan? Ala dolu. Y. Böyle zıplayabiliyordum. Menü. Et menüye bastım dükkan. Hayır seçenekler. Ee, arkadaşlar bu menüye basmayacağım. Evet. Nasıl çıkılacağım? Çıkacağım. Nasıl çıkabilirim? Şimdi tamam. Bununla birlikte bunlarla. Hı. Harika. Ha tamam arkadaşlar. Ben başka bir şey sandım. Nasıl yapılacağını bilmiyordum. Şimdi ben kutuyu çakmak kutuyu. Evet arkadaşlar bu çok kolay. Evet. Ben kutuyu yerleştirdim. Ha. Dur nasıl yapacağız bakacağım. Diğer tarafa geçmek için. Ha, tamam anladım. Yes. Deep deep W deep deep. Lan nasıl çıkaracağım? Hı. Nasıl yapacağım lan ben bunu? Tamam bu X. He, bak X ile etkileşime geçebiliriz demiştim. Kutu X. Ay lan. He. He tamam yani bak şöyle geçemiyoruz. Ya da bacakla da geçemiyoruz. Böyle geçebiliyoruz sadece. Bölmeyi dene. Ee bak bölme bu da işimize yarayacak. Ee, ayak sen git. Tamam tamam abi. Aferin koçum. Götür şunu. Tamam kardeşim gelebilirsin. Tamam abi. Kardeşim sen burada dur. Tamam. Abi. Bir dakika. Hmm. X. Oha. Tamam abi. Koş, koyuyorum şuraya. Tamam artık senin çalışmana gerek kalmadı. İkimiz yapacağız. Tamam abi. Abim de abim.
Allah X. X. Tamam güzel. Şimdi geçtik. Ha. Hmm. Bak şöyle koyuyorum kendime, tamam mı? Sonra alıyorum şunu. Tamam tamam. X, X. Dur abi. Yapacağım lan. Birleştir. Y. B. Pardon, birleştir. Y. X. Hani taşınabiliyordu? Abi dur, yapacağım lan. Yapacağım. Kardeşim geç sen şuraya. Tamam abi. Tamam Öz abim ha. Tamam hadi. Hayır ya, birleş demedim. Üf, abi nasıl yapacağız ya? Yapacağız lan, yapacağım. Geç sen şuraya. Hadi. Ha, şöyleymiş. Ben yanlış anlıyordum iki saattir de bu düşmez mi? Kardeşim atla. Hı. Güzel. Tamam artık birleşebiliriz abi. At lan şunu. Gerek kalmadı. Sadece dolu, evet. Duvarda yürümeyi. Oğlum çok kolay ya. Ee? Ha, anladım. Seviyeyi bitir. Güzel, tamam. Seviyeyi bitirdim. Şimdi hücre. Öğreticiyi yaptık. Hı, arkadaşlar yalnız babamın telefonu ve babam gitti şu an. Tamam arkadaşlar. Siz dinlemeyin onu. Tamam ya, tamam. Hmm. <laughs> Tamam güzel yaptım. Maşallah. Maşallah. Şimdi arkadaşlar çok kolay bir parkurumuz var burada. Şeyi pek dinlemiyorum. Ben buradan sadece ben geçebilirim. Yani bu geçebilir. Buradan da sadece bu geçebilir. Evet. Hmm, tamam getiriyorum abim, dur. De getir lan onu. Getir. Getir lan onu. Tamam abi getiriyorum. <laughs> Ne oluyordu lan, basmayı unuttum.
Tamam. Tamam abi. Gel lan buraya. Abi. Tamam oğlum. Şimdi aç şunu. Heh, tamam. Kutuya çekimi diyor. Heh. Tamam ben gelip gidiyorum ya. Ben geleceğim. Tamam abi. Al şunu. Flat. Heh. Tamam. Çok kolay bir parkurdu değil mi ya? Evet abi. Tamam artık parçalarım konuşabiliyormuş. Ben bu videodan sonra döneceğim. Arkadaşlar normalde parçalarla geçmemiz lazım ama bozuk yapmış bir. Gördüğünüz gibi. Size çok kolay bir şekilde geçin. Yani bozuk yapmış orayı, haberiniz olsun size. Samet Karataş izledim. İlk sen sorgulama. Ha, yani tam geçemiyormuşuz. Sadece böyle geçebiliyormuşuz. Tam tam. Ne ne? He tamam. Abi sen bu işi bana bırak. Tam lan kerata. Oğlum. Ben niye? Buraya sadece dolu veya dip. Ha anladım. Bak. Lan nasıl yapacağız? Ee, arkadaşlar ben bunu anlamadım. Ne yapacağız lan? Ne? Ha. Dur lan. Herhalde. O, dur ben yapacağım şunu. Kerata. Gel lan. Heh. Sadece üst kısmı taşırım diyor. Dur. Ben sadece dolu veya dibe. Ee, arkadaşlar nasıl yapacağız biz bunu? Abi sen bunu çözer misin ya? Niye vallahi? He, bu da onun. He, şaşırtıyor bizi. Şaşırtıyor. Tamam abi anladım. Hı. Tamam abi. Zıplayacağım. Zıplayacağım. Oh hayır, dört yüz elli iki. Ne kadar harcamış? Değil mi? Tamam abi. Çalışacağım.
Ya hadi. Ne yapacağız ne? Ya arkadaşlar bu parkur çok zor. Arkadaşlar ben buraya geçip geç. Abi son anda geçiyordum ya. Neyse tamam arkadaşlar çözdüm, şimdi sizlerle yapacağız. Normal oluyor. Uf, ya ya ben çıkar çıkmaz gidiyor bir de. Bekle. Uuu. Arkadaşlar bu arada arkadan şey ses gelebilir. Haberiniz olsun. Bakın arkadaşlar çözdüm. Bak. Hop hop. Ama anladım, anladım değil mi? Bu arada oyun bana düşündüğüne ne kadar aptal görünüyorsun dedi ya. Abi yazık değil mi lan? İte bak. Bak dur ben seni bulacağım oyunu yakında. Bekle lan. Bekle lan. İşini bitireceğim. Gel lan sen de. Aa. Ver lan şunu. Heh. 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 Oh. Arkadaşlar neredeyse ben bunu geç. Abi yok arkadaşlar pes ettim. Lan sen gelmene gerek yok. Arkadaşlar pes ettim. Haberiniz olsun. Şunları çarpacağım. İlla. Neyse arkadaşlar. Bay bay ben gidiyorum. Oyunda bana her şeyi pahalıya satıyor. Aga be. Oo, oo. Bir dakika. Ben mal mıyım? Evet. Allah doğru ayak zıplıyor ya. Dur. Hadi işte. W D D P. Dum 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 yes yes. Yok abi. Arkadaşlar bay bay. Oyunun sinir bozucu. Devamında gelmeyecek. Haberiniz olsun.